Bir adamı sana bağlayan cümleyi açıklayacağım. Şöyle diyorum. Bırakın terlesinler biraz, bırakın endişe duysunlar ve size bağlansınlar. Şimdi gün içerisinde seanslar yapıyorum. Adile Sor uygulamasından bir sürü soru geliyor. Her gün yüzlerce soru. Bunlara yanıt veriyorum ve gördüğüm bir şey var. Dikkatimi çeken bir şey var. Bu kadar emeğe rağmen <laughs> bu kadar çabalıyorum ama yine de turşu gibi adamlara inanılmaz ilgi gösteriyorsunuz ya. Gerçekten birbirimize gireceğiz yakında bak. <laughs> Yani bu kadar uğraşıyorum. Verdiğim taktikler ortada. İnanılmaz derecede önemli tüyolar veriyorum size. Ve turşu gibi at hırsızlarına ilgi göstermeye siz devam ediyorsunuz. At hırsızlarına. İnanılmaz bir şey. Şöyle bir talep geldi bana. Özellikle de işte 20-30 yaşlarındaki hanımlardan gelen genel olarak şöyle bir talep var. Ya bir sürü mesaj atmama rağmen WhatsApp'tan adam cevap vermiyor Adil Bey. Delireceğim, çıldıracağım. Kafayı yedim. Bu çocuk beni delirtti falan. Mesaj atıyorum, mesaj atıyorum WhatsApp'tan falan. Hiçbir şekilde dönüş yapmıyor. Ne yapmalıyım? Şimdi bakın. Erkek kafasında şöyle bir şey var. Eğer bir kadından beklediği bir tepki varsa, bir işte ya beni aramıyorsun falan filan, ilgi göstermiyorsun falan filan ve bu beklediği tepkiyi o kadın ona veriyorsa o kadının erkek için hiçbir değeri yok, sıfır. Ya bu videoda net olarak açıklayayım, sıfır. Çünkü zaten o tepkiyi bekliyor ve kadın da o tepkiyi veriyor. 2 kere 2 4. Erkek der ki of ya yeter, sıkıldım. Onun için bugüne kadar yaptığım çalışmalardaki binlerce kadınla çalıştım. Hiç beklenmeyen, hiç beklemediği yerden tepki veren bir kadın erkeğin aşık olduğu kadın, bağlandığı kadın. Abi ya bak bir de böyle yaparlar. Abi ya, abi çok farklı bir kız ya. <laughs> Ya böyledir yani. Çok farklı abi. Kız var ya, diğer kızlara hiç benzemiyor abi. Acayip. Kızacak zannediyorum. Bir salaklık yapıyorum, kızmıyor. Tepki göstermiyor. Hiç üstüme gelmiyor. Bana baskı yapmıyor. İnanılmaz bir şey. Birkaç gün aramadım. Kız dedi ki ya ben de seni unutmuşum dedi. Bu sefer sizi aramaya başlayacak. Çünkü şunu gördü. Siz umursamıyorsunuz. Onun aramasını, cevap vermesini umursamıyorsunuz. Umrunuzda değil. Çünkü sizin kendinize ait bir hayatınız var. Gayet böyle neşeli, keyifli takılıyorsunuz orada. Adam bu hayatın içine girmek için çaba sarf etmesi gerekiyor. Bunu görüyor adam. Diyor ki bir dakika ya. Bana ayrıca önem vermiyor diyor. Çünkü tepki veren kadın önem veren kadındır. Beni niye aramıyorsun diyen kadın önem veren kadındır. Ya işte sen de ilgili göstermiyorsun falan filan diyen kadın önem veren kadındır. Ya bunu bekleyen kadındır. Siz öyle bir cevap vermiş oldunuz ki önem vermiyorum, umurumda değilsin, yazsan da olur, yazmasan da olur, ne istiyorsan onu yap. <laughs> İşte bu kadına erkekler bağlanır.